Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sahte cıva yapmayı deneyeceğiz. Yanımızda malzeme olarak gri sim ve beyaz sim var. Bir de benim eskiden hazırladığım slime var. İlk önce beyaz simi bir tutam döküyoruz. Gri simden de bir tutam döküyoruz. Sonra karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bir malzemeyi unutmuşum. Onu alıp geleceğim hızlıca. Ben alırken videoyu like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, iki tane malzememiz var. Birisi asit, diğeri de asitleştirici. Şimdi bundan canım istediği kadar dökeceğim. Bundan da aynı şekilde canım istediği kadar. Ve sonra arkadaşlar bir 25 dakika arası karıştırmamız gerekiyor. Karıştırıp ben size sonucu göstereceğim. Arkadaşlar, işte sonuç bu. Yani metalik renginde bir şey oldu. Slime'ı çok iğrenç göründü, biraz beceriksizlik gibi. Ama yine de çok biraz can yakıyor. Bu videoya 10.000 like gelirse arkadaşımın üstünde deneyeceğim. Arkadaşlar, bu tür videolardan istiyorsanız kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın.